Şimdi artık iyi bir haber verelim. İyi bir haber verelim de belki biraz verdiğimiz kötü haberleri elimine etmiş oluruz. Belki etkisini biraz azaltmış oluruz diyelim. Doktorlarımızdan bahsedeceğiz. Çoğu zaman göğsümüzü kabartan haberlerle, attıkları, tarihe attıkları ilklerle, yazdırdıkları isimlerimizle anıyoruz doktorlarımızı. Türk doktorlar yine önemli bir ilke imza attılar. Profesör Ömer Göktekin'in ilk kez bir hastaya eriyebilen stent takmasından bahsedeceğiz. Bu metal stentlerin aksine ömür boyu vücutta kalmıyor, 6 ayda eriyip yok oluyor.
Türkiye'de ilk defa bu stenti kullanmış olduk.
Daralan damarlarına stent takılan kalp hastaları artık ömür boyu bu metal halkayla yaşamak zorunda kalmayacak. Türkiye'de ilk kez bir hastaya eriyen stent takıldı. Stent görevini tamamladıktan sonra vücutta eriyip gidiyor.
Bu stent normal stent takılabilen herkese takılabilir. Bu noktada
Dünyada sadece birkaç merkezde uygulanıyor. Türkiye'de ise ilk kez Bezmi Alem Vakıf Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde 50 yaşındaki Hüseyin Erkan isimli hastaya takıldı. İşlemi Profesör Doktor Ömer Göktekin uyguladı. Yeni stent işlevini tamamladıktan sonra tamamen eriyor. Hastanın damar yapısının ve işlevinin doğal haline dönmesini sağlıyor.
derin bir nefes alabilir miyiz Hüseyin Bey? Bu stentin özelliği 6 ay sonra erimeye başlıyor. 6 aya kadar normal bir metal stent gibi davranıyor. Damarı açık tutuyor, ilaç salabiliyor. Ama 6 ay sonra erimeye başlıyor.
Yöntem kalp damarı tamamen tıkanmış hastalar için büyük avantaj. Zira bypass yapılamayan ya da metal stent takılamayan hastalarda hayat kurtaracak. Stentin tamamen damardan kaybolması ise 2 yıllık bir sürede gerçekleşiyor.
Şey hissetmedim yani ama bilmiyorum, sonucuna bakacağız.
Eriyen stent kan iletimini artırıyor. Metal olmadığı için MR ya da tomografide sıkıntı yaşanmıyor. Ameliyat olan hasta hemen taburcu olabiliyor ve eriyen stent sayesinde damar doğal haline dönüp kasılma ve gevşeme fonksiyonlarını geri kazanıyor.
Allah ne metaline ne de eriyenine ihtiyaç duymanızı